Sayın Fendoğlu.
Teşekkürler Başkan. Sorum Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımıza. Kendileri iki bin on dokuz Ocak ayında Malatya'yı ziyaretlerinde Darende'ye doğalgazı getireceğiz demişlerdi ki geldi. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum ben. Yine aynı şekilde bir nokta yedi milyar ton maden cevheriyle e, zengin yatakları olan Hekimhan ilçemiz ki bu ilçemize de doğalgaz boru hattı on üç kilometre uzaklıkta. Hekimhan ilçemizin de doğalgaz talebi vardır. Bu sözü buradan alabilir miyiz Sayın Bakanım? Teşekkür ederim.
Malatya ile alakalı olarak e, Darende'ye ne zaman doğalgaz gelecek dendi. Ş- Özür dilerim, Hekimhan'a, Darende'ye geldi. Hekimhan'la alakalı olarak şunu ifade edeyim, tabii bu sadece Hekimhan'ın talebi değil, birçok ilçemizden, ilimize, ilçesi, ilçemizden bu tip talepler geliyor. Konuşmamda da ifade ettim, beş yüz kırk yerleşim birimine ulaştık. Hekimhan gibi birçok yerimiz var, onlara çalışıyoruz. Yalnız şunu söylememde fayda var. Ekonomik ve teknik koşullar uygun olan her yere gazı götüreceğiz. Ee, şu an itibariyle nüfusumuzun yüzde sekseni doğal gaz şebekesine erişebilir durumda. on beş milyon hane doğal gaz kullanıyor. Fiilen kullanıcı sayısına baktığımızda da elli küsür milyon civarında. Talep geliyor. Hatta zaman zaman Sayın Bakanım bizim köyümüze ne zaman gelecek dendi. Bunu ithal bir kaynağa kullanıyoruz. Ee, elbette şehirlerimizin hava kalitesini ve konforunu yakından etkilediğinin farkındayız. Ee, bunun için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ancak özel şirketler eliyle bu dağıtım faaliyeti yapıldığı için işin ekonomik ve teknik şartlarında uygun olması gerekiyor. Hekimhan'a da bu gözüyle bakacağız.